Ne bu ya, kurmay toplantısı gibi. Hadi be Osman, çatlattın adamı be, hadi be.
Osman,
Emredin komutanım.
memnun olacağını düşünmüştüm. Eskişehir diyorum. Eskişehir'e tayinin çıktı diyorum. Birdenbire suratın düşüyor. Yanılıyor muyum?
Komutanım. Müsaade var mı?
Osman, konuş oğlum. Kulağının üstünden geçen kurşunun sesini kim dinlemişse o konuşur burada. Rahat konuş.
Komutanım. Bana gösterdiğiniz ilgiden müteşekkirim. Siz bir albaysınız. Ve bir uzmana gösterdiğiniz yakınlık.
Konuş oğlum lan. Delirtme beni, konuş.
Komutanım. Ulubatlı Hasan dediniz. Siz şimdi o Hasan'ı üzerine kan ve ter dökerek çıktığı surlardan aşağı indirip diyorsunuz ki seni Bursa Vakfı'na tayin ettim.
Tarihte biliyoruz ha.
Özür dilerim komutanım. Ben buraya ve bu iş için geldim. Maaş almak için değil. Uzman olmak için değil. Emekli olmak için değil. Ben sadece buraya ve bu iş için geldim. Buna kimse inanmaz. Ama siz beni anlarsınız komutanım.
Ben inanıyorum. Ve hatta ben bunu biliyorum. Ama hepinizin canı bana emanet. Bunlar istihbarat raporları. Küpeli denen kadını vuruyorsun. Bu bir başarımdır. Evet, çok büyük bir başarı. Mensup olduğun birliğe katkın her türlü takdirin ötesindedir. Cesur bir askersin. Yiğit bir vatan evladısın. Ve ben seninle iftihar ediyorum. Ama Toplanan kalabalığın bir personeli ismen zikrederek intikam almak kastıyla harekete geçtiği ve slogan attığı. Evet. Gerek dağ kadrosu ve gerek şehir eylemine hazırlanan grupların özellikle ismi geçen personelle ilgili planlar yapmakta oldukları da dahası da var. sıfır dört sıfır bir iki bin on bir tarihli ve bir askerin şehit ve dört askerin yaralanmasıyla sonuçlanan saldırının da O K, Osman Kanat, O K isimli personele yönelik kişisel husumetten kaynaklanmış olabileceği ve esas hedefin ismi geçen personel olabileceği değerlendirilmiş olup, bunun ne demek olduğunu biliyor musun Osman?
Komutanım.
Bu şu demek Osman. Eğer burada kalırsan bütün namlular seni gösterecek. Hepsi sana dönecek. Allah korusun sadece sana dönmekle kalmayacak. Çeliktepe için, birliğin için ve arkadaşların için büyük bir tehlikeye yol açacak. Ben komutan. Savaş emri veririm. Savaşırım. Ama benden beklenen her şeyden evvel memleket çocuklarını yaşatmak, onların canını korumak. Ben bunu göz ardı edemem Osman.
Komutanım. O halde ben istifa ediyorum.
Toprak? Ne oldu? Osman, azar mı yedin? Nasihat mı sadece? Abi ne oldu söylesene.
Surlardan aşağı indik Devrem.
Ne suru ya? Ne diyor yine bu? Osman!